Shingeki no Kyojin bize devlerle savaşan insanlığın mücadelesini anlatıyor gibi görünse de aslında çok daha derin bir hikaye. Özgürlük, irade, kader, savaş, kimlik ve hakikat üzerine efsane bir felsefi yolculuk ve bu yolculuğun merkezinde bir çocuğun özgür olma hayali var. Peki ya özgürlük nedir? Bir duvarın dışına çıkmak mı? Yoksa kaderin zincirlerinden tamamen kurtulmak mı? Eren'in annesinin gözleri önünde ölmesi onun için sadece bir travma değildi. Aynı zamanda bir uyanış anıydı. Tıpkı Nietzsche'nin üst insan teorisindeki gibi büyük acılar büyük dönüşümlere yol açar. Eren'in motivasyonu ilkel gibi gözükür. Ancak bu intikam arzusu zamanla bir anlam krizine evrilir. Eren'in ilk sezondaki mücadelesi aslında bireyin sistemle ilk karşılaşmasını bizlere simgeliyor. Duvarlar fiziksel olmaktan çok daha fazlasını içeriyor. Platon'un mağara alegorisi gibi bu dünya bir yanılsamadır. Gerçeklik duvarların dışında gizlidir kavramını bizlere çok iyi yansıtıyor. İnsanlar duvarların onları koruduğuna inanmaktaydı. Ancak bu inanç onların tembelleşmesine ve gerçek tehdidi tamamen görmezden gelmelerine neden olmuştu. İnsanlar korkudan dolayı gücü bir merkeze devrederler. Burada duvarlardan kastediyorum. Ama bu onları özgür bireyler olmaktan çıkarır. Eren bu durumu sezgisel olarak anlar. Onun nefreti aslında hakikati görmeye başlamasından kaynaklıdır. Eğitim birliğinde gördüğümüz şey aslında asker yetiştirmek değil, aynı zamanda bireysel arzuların bastırıldığı durumdur. Kurallar, hiyerarşi ve disiplin. Eren'in burada yaşadığı şey tam olarak kendi arzusunu sistemin çıkarlarıyla dengelemeye çalışmasıydı. Mikasa'nın sadakati, Armin'in zekası, Jean'in başlangıçtaki bencilliği hepsi farklı insan tipolojilerini temsil eder. Ama ortak noktaları bu sistemin içindeki bireysel çatışmalarıdır. Reiner ve Bertholdt'un Titan çıkması sadece şok edici bir plot twist değildi. Bu aynı zamanda düşmanın ne kadar göreceli bir kavram olduğunu izleyiciye gösteren taraftı. Eren için canavar olan Reiner aslında kendi halkının kahramanıydı. Bu noktada seri Sartre'nin varoluşçuluğuna yöneliyor. İnsan yaptığı seçimlerle kendini tanımlar. Reiner hem asker hem savaşçı olamazdı. İkisini birden seçtiği anda parçalandı. Karakterler arasında çatışma değil, kimlikler arasında çatışma vardı. Eren klasik bir kahraman değildi. Hatta hikaye ilerledikçe onun kahraman tanımına ne kadar uzak olduğunu görmekteydik. Çünkü Eren kaderi kabul etmez. Ona çizilmiş yolda yürümek yerine o yolu yıkmayı seçen bir karakterdi. Burada Nietzsche devreye girer. Nietzsche'ye göre insan kendi anlamını kendi yaratmalıdır. Tanrılar ölmüştür ve insan artık kendi kaderini kendi çizmeli. Kendi değerlerini kendisi yaratmalıydı. Eren'in tüm bu süreçte dönüşümü onu bir üst insan figürüne yaklaştırmıştı. Eski dünyayı yıkmak, yeni bir düzen kurmak için ne gerekiyorsa yapar. Merhameti terk eder, duyguları bastırır, sevdiklerinden bile vazgeçer. Çünkü özgür bir dünya ancak eski dünyanın külleri üzerine kurulabilir. Hikayenin en çarpıcı yönlerinden biri düşman kavramının sürekli olarak değişmesiydi. İlk başta Titanlar düşmandır, sonra dış dünyadaki insanlar, sonrasında kendi halkı. En sonunda düşmanın kim olduğunu bile unutur. Çünkü Attack on Titan insanın kendine yabancılaşmasını anlatan bir anime serisidir. Eren kendini kurtarmak için başkalarını düşmanlaştırıyor ama en sonunda fark ediyor ki düşman hep içerideydi. Eren'in felsefesi sürekli değişti. Hatırlarsınız ilk başta sadece adalet arayan bir çocuktu. Ama yaşadığı travmalar gerçekleri öğrendikçe onu bir nihiliste dönüştürdü. İnandığı her şey yıkıldı. Tanrı öldü felsefesine benzer şekilde. Eren de yıkımın ardından yeni bir düzen kurmak istedi.
Eren özgürlüğü uğruna canavarlaşmayı göze alan insanı temsil etti bu seride. Armin'e baktığımızda savaşların ortasında bile insanlığını kaybetmemeye çalışan bir karakterdi. Armin'e göre çözüm şiddet kesinlikle değildi. Anlayış ve hayal gücüydü. O, Platon'un mağara alegorisi gibi bir karakterdir. Duvarların dışındaki dünyayı çokça kez hayal eder. Bilgi ve diyalogla kurtuluş arar. Barışçıl aklın ve idealizmin temsiliydi Armin. Eren'in zıttı gibi görünse de ikisi birlikte bir denge kurmuştu. Yıkım ve yaratım. Evet, Mikasa. Ya bununla ilgili çok fazla yorum bekliyorum videonun altında. Çünkü böyle bir seride Mikasa ve Eren'in aşkını izlemek istedi insanlar. Yani ya ben şey anlamıyorum. Burası <laughs> tamamen benim fikirlerim. Yani bu seride insanlar nasıl bir romantiklik arayabiliyor ki? Yani böyle bir evrende en son düşünebilecekleri şey aslında aşk, meşk, ne bileyim yani bilmiyorum ya. Onlar da ayrı tiplerdi vallahi. Mikasa Eren'e olan mutlak bağlılığıyla dikkat çeker. Ama bu bağlılık onun özgür iradesini bastırır. Mikasa kendi benliğini Eren'in varlığıyla bağladığı için bir noktada kimliğini tamamen kaybediyor. Bu durum varoluşsal bir krizi temsil ediyor aslında. Ben kimim? Eğer sevdiğim kişi yoksa ben ne yaparım sorusunu bu karakteri çokça kez sorduruyor. Sartre'nin özgürlük lanetlidir sözü burada yankı bulur. Mikasa'nın özgürlüğü öğrenmesi için önce duygusal zincirlerini kırmak zorunda kaldığı bir dönem izlemiştik. Evet, Levi duygularından çok ilkelerine göre hareket eden bir karakterdi. Onun için görev acının bile önündeydi. Ama bu görev bilinci onu bir tür yorgun askere dönüştürdü zamanla. Levi'nin felsefesi anlam arayışıyla doluydu. Bunca ölümün bir anlamı olmalı sorusunu sürekli dile getirirdi. Viktor Frankl'ın logoterapisine göre insan acı içinde bile anlam bulabilirse ayakta kalır. Levi bu felsefeyle yaşayan bir karakterdi. Erwin duvarların ardındaki gerçeği öğrenmek için hayatını adamış bir liderdi. Fakat bu gerçek uğruna verdiği kararlar çoğu zaman ahlaki olarak gri bölgede yer alıyordu. Çünkü onun gözünde önemli olan tek şey bir fikrin, bir amacın hayatta kalmasıydı. Sonuç doğruysa araçlar sorgulanmaz. Ama Erwin'in farkı şuydu. O bu pragmatizmi gizlemiyor. Tersine kendi içinde bunu sorguluyor. Erwin sürekli şunu derdi: İnsanlara bir umut verdim. Ama o umut belki de sadece benim hayalimdi. Bu cümle onun ne kadar çelişkilerle dolu bir lider olduğunu bizlere yansıtır. Zeke, Eren'in yarı kardeşi ve tam anlamıyla antinatalist bir figürdü. Ona göre insanların acı çekmesinin tek çözümü insanların daha fazla ürememesiydi. Bütün felsefesi doğmak bir hataydı görüşüyle örtüşür. Zeke, insanlığın genetik olarak yok edilmesini bir şefkat eylemi olarak görür. Ama Zeke'nin asıl trajedisi hiçbir bağ kuramaması, sevgiyi öğrenememesiydi. Onun nihilizmi yalnızlığından beslenir. Peki seri Eren için nasıl ilerledi? Eren, babasının geçmişini öğrendikten sonra dünyası alt üst olmuştu. Biz kurban değiliz, bizler canavarız. Eren artık iyi ya da kötü kavramlarını sorgulamaya başladı. Bu dönem Nietzsche'nin değerlerin çöküşü fikrini bizlere hatırlattı. Eren'in zihni şunu kabul etti. Mutlak bir doğru kesinlikle yok. Herkes kendi tarafını haklı buluyor. Ve en önemlisi zaman kavramına bakış açısı değişiyor. Eren, kurucu Titan'ın gücünü kullanmaya başladıkça geçmiş, şimdi ve gelecek iç içe geçiyor. Artık bir seçim değil, bir yazgı söz konusuydu. Ben zaten seçmiştim. Sadece o yolda yürümeye devam ettim diyor. İrade özgür değildir. Her şey neden sonuç zincirine bağlıdır. Eren olanı değil, olması gerekeni gerçekleştirmektedir.
Eren'in Rumbling kararını vermesi onun artık tüm etik sınırlarını aştığı andır. Bu noktada Eren'in felsefesi amaç uğruna her şey mübahtır çizgisine yaklaşır. Ama bu basit bir kötülük değildir. Eren şunu çok iyi bilmekte. Ben bir kahraman değilim. Ben tam olarak bir katilim. Onun amacı ben canavar olacağım ki gelecek nesiller özgür kalabilsin. Eren bu süreçte hem kurban hem fail hem de devrimci olmaya karar verir. Bazı insanlar düzeni değiştirmek için kuralları çiğnemelidir. Eren dünyanın nefretini üzerine almayı göze alır. Çünkü onun gözünde amaç çok açık ve nettir. Gelecek nesiller için korkunç bir geçmiş bırakmak. Mikasa'nın son darbesi. Finalde Eren Mikasa tarafından öldürülüyor. Bu an hem fiziksel hem de felsefi bir kırılma noktasıdır. Çünkü Eren özgürlük için ölüme yürürken Mikasa ona aşkı, aidiyeti ve şefkati hatırlatır. Bu sahne Eren'in en temel sorusuna şu cevabı verir. Gerçek özgürlük sevilmeyi kabullenmektir. Burada Eren'in felsefesi eksik bir halkayla tamamlanır. Bireyin özgürlüğü başkalarının gözündeki anlamıyla birlikte var olur. Ve belki de Eren'in asıl trajedisi buydu. Sevilmeyi kabul edemeyen bir çocuk dünyayı yakar. Bu final bize şu soruyu sordurdu. Eren'in yaptığı her şey boşuna mıydı? Belki de evet. Hayatın anlamı yoksa bile mücadele etmek değerli olabilir. Eren başarıya ulaşmasa da çabası bu dünyada en gerçek olan şeydi. Çünkü o tüm zincirleri kırmaya cesaret eden tek insandı. Özgürlük sadece zincirleri kırmak değil, bedelini ödemeye razı olmaktır. Ama bazen özgürlük bile sevginin yerini tutamaz.